İçeride de hareketlilik var ama. Oraya girsen o hareketliliği göreceksin. Otomotiv sektörü şu anda baktığınız zaman pandemiden ve bazı kısıtlamalardan dolayı son dönemlerde bayağı bir olumsuz geçti. Havaların ısınmasıyla ve bayram öncesi ve kısıtlamaların kalkmasıyla bir hareket var şu an. Olumlu şekilde devam ediyor, bekliyoruz. Geçen sene oranla baktığınız zaman fiyatlar şu an sabit şekilde devam ediyor ve bir hareket bekliyoruz. Araç fiyatlarının şu an düşmesini kimse beklemesin, düşmez de. Bu fiyatlar bu şekilde sabitlenir. Yani uzun bir süre bu şekilde devam edeceğini öngörüyoruz. Şu an araç ihtiyaç sahipleri için bir fırsat bence. Şu an araç değiştirmenin tam zamanı, yani fiyatlar olarak, oranlar olarak şu an araç alma zamanı diyebiliriz. Bayramdan sonra bir hareket bekliyoruz. Neyden bekliyoruz? Çünkü aşılama sayıları biraz yükseldikçe, pandemiden ve sokağa çıkma kısıtlama ve bazı kapalı olan sektörlerde devreye girince ister istemez otomotiv sektöründe de bir hareketlilik olacaktır. Yani şu an o hareketliliği hissediyoruz, görüyoruz. Yani bu şekilde de devam eder.
İkinci el otomobil piyasasındaki son durum şu anda kısıtlamaların açılmasıyla gayet güzel bir hareketlilik başladı. Bu 1 Temmuz itibariyle daha da iyi günler bekliyoruz şu anda. Havalar ısındı, önümüzde bayram var. Evet, bayram dolayısıyla ikinci el talebi biraz daha çoğaldı. Bu sıfır araçta bir çip sıkıntısı var. Bu ikinci el otomobil piyasasına iyi yönde yansıdı. Sıfır araçların üretimi biraz azaldığı için ikinci el piyasası bir tık daha biraz daha hızlı ilerliyor şu anda. Fiyatlarda şu anda bir sabitleme var. Önümüzdeki dönemde de bir artış beklemiyoruz. Yani şu anda artacağı kadar arttı fiyatlar. Aksi takdirde düşüş beklenir mi? Çok aşırı derecede de bir düşüş olmaz. Piyasayı belirleyen arabaların fiyatları zaten şu anda sabitlenmiş bir şekilde. Genelde 100 ila 150 bandındaki arabalar piyasada daha hızlı koşuyor şu anda. Faiz oranları ile ilgili müşterilerimizden bize gelen talep sonucunda faiz oranlarının düşmesiyle, eğer düşerse düşmesiyle ikinci el piyasasında daha da çok bir hareket bekliyoruz.